ÇİÇEK TEFSİRİ Mustafa Kutlu. Hastaneden çıkınca güneşi açmış gördü. Her yan şıkır şıkır bir ışığa boğulmuştu. Allah Allah dedi içinden. Ben içeri girerken bu güneş neredeydi? Yürüdü. Yürürken adımlarına yayılan hafiflik dikkatini çekti. Ulan 10 yaş gençleştim sanki diye sevindi. Yaya geçidinin başında kalabalığa karışıp yeşilin yanmasını bekledi. Işık yanınca ilerledi. Geçidin ortasında refüje baktı. Aa, laleler. Laleler açmış. O durunca aceleyle yürüyen bir iki kişi çarptı kendine. Söylenip gittiler. Refüj boyunca ileri doğru baktı. Caddeyi ikiye bölen bu dar alanda bir çiçek cümbüşü vardı. Laleler, papatyalar, nergisler. Karşıya geçti. Her yan çiçek. Çiçeklerden kendini alamıyor. Ağaçlara bakıyor, tomurcuklar patlamış. İlk çıkan yaprakları bir keçi yavrusu kadar sevimli ve parlak. Utanmasa eğilip yüzünü gözünü çiçeklere sürecek. Utanmayı bir yana savuruyor, yaya kaldırımının yanındaki lalelere eğilerek yüzünü gözünü sürüyor. Kalkıp bir daha bakıyor onlara. Yüreği kabarmış, yaş gözünün ucuna kadar gelmişti. Sizi bana gönderen Rabbime şükürler olsun dedi. Ne trafik gürültüsü, ne korna, ne motor sesi. Çiçeklerin türküsüne kapılıp ilk gördüğü mescide kadar yürüdü. Ufak, temiz bir mescit. Bombe. İçeride leylak kokusu. Aferin müezzine, sağa sola damlatmış kokudan. Mihrabın önüne kadar gitti. Tekbir alıp 2 rekat şükür namazı kıldı. Uzun uzun dua etti. Tahliller olumlu çıkmış, o şüphe edilen kötü hastalığa yakalanmamıştı. Duvardaki hatlara, minberin ahşap oymalarına, çinilere ayrı ayrı uzun uzun baktı. İşte nefes alıyor, kalbi tıkır tıkır çalışıyor, midesi iyi, morali yerinde. Her nefeste Allah demek lazım diye geçirdi içinden. Hatta daha ileri gitti, kötü hastalık gelmiş olsaydı bile kahrın da hoş, lütfun da hoş diyebilmeliydi. Nerede? Aylardır ter basan uykular, zor atılan adımlar, korku, şüphe, sıkıntı içinde kalmıştı. Ben o mertebede değilim ya Rabbi. Bana çekeceğim yükten ağırını verme. Bizi hastalıkla, açlıkla, yoklukla imtihan etme. Kahrın da hoş, lütfun da hoş demek için insanın veli olması lazım. Ben kimim ki? Bir aciz kulum. Nerede bende o teslimiyet? Bugünüme şükrolsun deyip çıktı mescitten. Çınar dallarında cıvıldaşan kuşları dinledi. Gökyüzünde salınan bembeyaz bulutlara baktı.
Ayakkabılarını giydikten sonra mescidin küçük avlusunda dikilip derin derin nefes aldı. Ne güzel şey nefes almak. Şu çiçeklerin, kuşların arasında olmak. Bir taksiye atlayıp dükkana geldi. Mal sahibi abus bir çehreyle oturuyordu. Tesbihini şıkırdatmasından epeyce sinirli olduğu anlaşılıyordu. Selam verdi. Çırağa, "Misafire çay söylemek yok mu oğlum?" diye çıkıştı. Daha tezgah gerisine geçip oturmadan mal sahibi tesbihini kesip dikenli sesiyle tısladı. "Nerede kaldın efendi? Sabah beri seni bekliyorum." "Hastaneye gitmiştim. Çay alır mısınız?" "Bırak şimdi çayı mayı. Sana verdiğim süre doldu. Ne diyorsun? Dükkandan çıkacak mısın yoksa mahke..." Adamın cümlesini tamamlamasına fırsat vermedi. "Çıkacağım tabii. Sen gönlünü ferah tut. Oğlum çay söyle. Refik Bey'e de söyle. Varsın içmesin." "Çıkıyorum dedin. Yanlış duymadım değil mi?" Mal sahibini hayretlere boğan neşeli bir edayla. "Elbette. Lakin bir hafta izin ver. Bir dükkan bulayım." Mal sahibinin yüzü güldü. Tespihi yeniden döndürmeye başladı. Ayak ayak üstüne attı. Tamam, şimdi oldu işte. Gelsin çaylar. Bunun gibi 10 dükkanı vardı. Para gani ama adam adam değil. Keyifle konuşmasını sürdürdü. "Dükkanı tezden bul. Bak ne güzel, mahkemelere falan düşmedik. Nedir yani? Olabilir. Kirayı veremeyen bir sen değilsin." "Doğrudur Refik abi. Ben de dedim ki Refik abimi niye üzeyim? Daha geride, daha ucuz bir dükkan tutarım. Rızkı veren Allah." Çaylar gelmişti. Refik Efendi öpürdeterek ilk yudumu çekti. "Aferin sana, akıllı adamsın," dedi. Çayını bitirince memnun mütebessim çıktı. Öğleden sonra ufak tefek alışveriş oldu. İkindi üzeri oğlan telefon açtı. "Ne oldu baba?" Baba umutlandı. Raporu, hastaneyi soracak sandı. Ne ne oldu? "Canım dükkanı diyorum, çıkmıyoruz değil mi? Maçası sıkıyorsa mahkemeye gitsin." Kalbinde bir kristal kırıldı. Bir an sessiz kaldı. Bir an. Çabuk atlattı, cevap verdi. "Tersine boşaltıyoruz dükkanı. Bir hafta süre aldım. Daha geride, daha küçük bir dükkan bakacağız." Oğlan sıkıntıyla yükseltti sesini. "Yahu baba, eller her geçen gün büyüyor, biz küçülüyoruz. Oldu mu bu yani?" Babası acıyla gülümsedi. "Oldu, oldu. Küçük güzeldir." Küçük güzelmiş. Ne yani? Laf mı bu şimdi? Sen bırak dükkanı, bir şey soracağım. Buyur. Laleler açmış, gördün mü? Ne lalesi ya?